Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerdeyiz. Şu anda Five Nights at Freddy karakterlerimi aldım arkadaşlar. Timsah Monty, Roxy, Vanny ve Glamrock Chica'yı şu anda bir helikoptere bindik. Hatta zengin helikopterine. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Özledik lan sizi. Vallahi özledik. Bir önceki videolarımda arkadaşlar, videomda daha doğrusu Five Nights at Freddy karakterleri geri dönmüştü ve ben bunu ne demiştim arkadaşlar sizlere? Sizlere fikir sunmuştum. Korku karakterleri dövüşünde Five Nights at Freddy'lerle dövüşelim mi diye, sizler de tabii ki de bunu istemişsiniz. Şu anda yeni bir korku karakteri dövüşü videom için sizlerle beraber nereye gidiyoruz? Havaalanına gidiyoruz arkadaşlar. Diğer korku karakterleri kardeşlerim orada beni bekliyorlar. Gideceğiz bakalım kimler var arkadaşlar. Gene tanıdık isimler var, merak etmeyin, ama kimler var? Şimdi inince sizlere söyleyeceğim. Helikopter de pahalı ha. Five Nights at Freddy'ler parayı bulduğu için arkadaşlar artık zengin takılıyor. Vallahi artık zengin takılıyor. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Kazanan kim olacak onu da merak ediyorum. Bu arada eğer daha çok korku karakterleri ile ilgili video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Korku karakterleri dövüşü yakında yeni karakterlerle de devam edecek arkadaşlar. Bütün karakterleri değiştireceğim, merak etmeyin. Şimdi ben bu helikopteri şu H yazan yere doğru indirmek istiyorum. Onlar çünkü burada bir yerde olduğunu söylediler. Onlar burada bir yerde olduğunu söylediler. Evet, 3 numaraya indirebiliriz. 3 numaraya indiririz. Helikopter patlamaması lazım arkadaşlar. Çünkü kimse ölümsüz değil burada. Allah, helikoptere zarar verdik ama sıkıntı yok. Başarılı bir iniş gerçekleştirdik. Evet, buralarda bir yerlerde olması lazım. Kendileri uçaktan yeni inmişler. Öyle söylediler bana. Uçaktan yeni inmişler. Aha oradalar. Vallahi oradalar. Demek ki bu Adios Airlines'ın yolculuğuyla geldiler arkadaşlar buraya. Şimdi bakalım kimler var orada? Hello Neighbor Wilson var, Dark Riddle var, Granny var ve Freddy Krueger var arkadaşlar. Evet, selamun aleyküm. Lan yeni korku karakterleri dövüşü için siz mi bize meydan okudunuz? Biz de arkadaşlar her zaman gibi Five Nights at Freddy'den az önce söylediğim gibi Glamrock Chica, Roxy, Vanny ve Timsah Monty. Karşı tarafta da sen niye orada bekliyorsun he? Freddy Krueger söyle bakalım, uçağını çalarız diye mi lan? Bak bak, sana çok uyuz oluyorum ha Freddy. Üstüne atlarım seni. İn lan aşağı. Aferin, adam olacaksın. Korktu arkadaşlar benden. Şimdi bizim takımın 200 canı var. Normal bir tane birini GTA'da dövdüğünüz, mesela şu adamı dövdüğünüzde 2-3 yumrukta ölebilecek güçte. Çünkü onun da 200 canı var arkadaşlar. Ve benim karakterlerimin de 200 canı var. Ve karşı tarafın 500 canı var. Yaklaşık 2,5 katı. 2,5 katı arkadaşlar. Şimdi laf fazla uzatmak istemiyorum. Hangi karakter kazanır diyorsanız videoyu durdurup da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben buradan kim kazanır biliyor musunuz? Bence Granny kazanır. Bence Granny kazanır. Hazırsanız başlayalım. Dövüş başlasın. Evet, şu anda dövüş başladı arkadaşlar. Kim kime saldırıyor belli değil diyecektim ki Granny ağzıma bir tane yerleştirdi. Ben sana çok uyuz olmuştum Freddy Krueger. Gel bakalım sen buraya. Bizden kesin birileri gider arkadaşlar. Bizden kesin birileri gider. Oo, Granny fena araya aldılar bu arada. Vallahi Granny fena, çok fena araya aldılar arkadaşlar. Granny dikkatli olman lazım dostum. Vallahi ağzında burnunu kırarlar bunlar.
<laughs> Oğlum Glamrock Chica ile arkadaşlar şeyi görüyor musunuz? Roxy fena dövüyor lan onları. Vallahi fena dövüyor. Al bakalım sen şunu. Dark Riddle üstüne atlarım bak. Bak üstüne atlarım Dark Riddle. Beni asabımı bozma. Al bunu da. Gel. Al lan bunu. Al bunu da lan. Dark Riddle bak sen var ya çok fena çok fena şeysin ha arkadaşlar, ihanetçi bu. Glamrock Chica'larla bir yerde takılıyordu. Bize yardım ediyordu bu. Bize yardım ediyordu. Tabii ki de Allah. Granny fena vurdu. Zıplarken ayağıma bir tane koydu. Fena gittim. Ağzını bunu kırarım ha Wilson. Şu Wilson'ı bir öldürelim arkadaşlar. Wilson kazanmasın. Her videoda Wilson'ı görmekten bıktık değil mi? Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım. Gel bakalım. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Allah. Allah. Ben aha. Vallahi Hello Neighbor'u bitirdik. Hello Neighbor'un işi bitti. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Gel bakalım Granny. Al bakayım suratına yersin böyle. Bir tane de bunu da ye. Bunu da ye lan. Gel bakayım. Gel bakalım Granny'cim. Granny'cim. Granny. Aha biri daha gitti. Kim gitti? Yo. Kimse gitmemiş. Şey gitmiş. Wilson gitmiş arkadaşlar. Ben yanlış sandım. Ben yanlış sandım. Çocuklar. Çocuklar dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Bunlar oğlum bak bana şey kuşu yapma demedim mi lan sana? Ben sana şey kuşu yapma demedim mi lan? Al bakayım sen şunu Dark Riddle. Bunu da al. Suratına suratına yerleştirin arkadaşlar. Granny'nin canı çok az ve Dark Riddle'ın canı da çok az. Oğlum nasıl 500 can lan bu? Bir sağ vuruyorum bir sol vuruyorum. İşi bitmiyor bunun. Al bakayım sen bunu. İterim seni ha. İterim seni ha. Al lan. Üş. Fena. Gerçekten fena bir yumruk oldu. Lan oğlum sakin ol lan. Lan sakin ol oğlum. Lan bak bana. Aha. Dirseğim ne kodum mu gibi oturturum. Oğlum bunların hepsinin işi bitti arkadaşlar ya. Bakın sizlere göstermek istiyorum. Buradan kendi arkadaşlarımın canı 200. 200'den daha aşağısı yok ya. Daha ne yapabilirim? Daha ne yapabilirim? Bunlar ne kadar beceriksizler. Bunlar ne kadar beceriksizler. Five Nights at Freddy takımı kazandı arkadaşlar. Hello Neighbor gitti. Freddy Krueger gitti. Granny gitti. Dark Riddle de gitti. Bunlar bir de havayolu şirketleriyle geldim diye bana artist yapıyorlar. Gel bakayım. Al ulan. Al ulan uçağınızı patlatırım ha. Patlamıyormuş uçak. Uçak da sağlammış baya. Uçak da bayağı sağlammış. Ben şunların ağızlarına bir tane çatmak istiyorum. Gerçekten öldürmek istiyorum bunları. Vallahi hepsine birer tane vuracağım şimdi. Çok sinirlendim ya. Hiçbir şey yapamıyorlar arkadaşlar. Al bakayım sen de bunu. Neyse. Aramızda kapışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben Granny'yi tutuyordum. Granny olmadı. Granny olmadı. Dark Riddle'cığım selamünaleyküm. Gözlerin açık gitmişsin lan. Vallahi gözlerin açık. Tam gözünün ortasına bir tane koydum. Tamam. Şimdi arkadaşlar aramızda bir dövüş yapalım. Roxy ile ben, Glamrock Chica ile de Vanny dövüşsün. Hemen sizlerle beraber bunu ayarlamak istiyorum. Şimdi şuraya bir tane Vanny koyalım. Bir tane Vanny arkadaşlar. Bir tane de Glamrock Chica koyalım şöyle. Tamam. Şimdi bir saniye bunları silmemiz gerekiyor. Tamam, onları sildik. Şimdi bu ikisi tamam. Bir de bir tane şuraya Roxy alalım. Hatta Roxy'yi şu şekilde alabiliriz. Roxy ile uğraşmayalım diye. Roxy bize 400 canla saldırabilir arkadaşlar. Roxy'yi şu şekilde yapıp da bize saldırtırabiliriz. Tamam, Roxy tamam. Roxy tamam. Şimdi Vanny mi yoksa Glamrock Chica mı?
Glamrock Chica'ya verelim. Verelim arkadaşlar 350 canımızı. Tamam mı? Glamrock Chica şu anda ne yapsın? Gitsin Vanny'ye saldırsın. Vanny'ye de işaretledim. Vanny neredesin? Tamam. Vanny tamam. Vanny'yi de arkadaşlar 350 canını verelim. Hadi 351 olsun. Neden? Çünkü önce Glamrock Chica'ya basacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle, tamam değil. Bir dakika, yanlış bastık. Tamam. Glamrock Chica tamam. Hazırsanız dövüş başladı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tamam, bir can fazla oldu Vanny ama olsun, sıkıntı yok. Evet, ilk yumruğu böyle yediği için arkadaşlar. Sizce Vanny mi yoksa Glamrock Chica mı? Bence Chica alır bunu ya. Ne diyorsunuz? Ya da Vanny de alabilir arkadaşlar. Vanny çünkü çok korkunç gözüküyor. Vanny dikkatli ol dostum. Dikkatli ol. Allah, suratına yedi bir tane yumruk. Suratına yedi bir tane yumruk. Dikkatli ol, dikkatli ol. Evet evet, çok kötü oldu bu, çok kötü oldu. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Al bakayım sen bunu. Güzel. Güzel. Ne oldu lan? Ne oldu? Aha. Aha. Vanny alır arkadaşlar. Bence Vanny alır. Bence Vanny alır. Al bakayım sen şunu Glamrock. Çok güzel. Çok güzel. Vanny herhangi bir şey yapamıyorsun şu anda ama. Oo, oo, fena fena. Dur, ben şuradaki kürsüye çıkarmış gibi şuraya çıkmak istiyorum. Evet, bakıyoruz buradan. Vanny fena dövdü arkadaşlar. Gerçekten Vanny fena dövdü ama Vanny öldü lan. Oğlum Vanny vurdu vurdu, bir şey olmadı. Glamrock Chica indirdi işini. <laughs> Güzel. Evet, şimdi arkadaşlar sıra geldi. Sıra geldi bana. Roxy gel bakalım, seninle bir kapışalım. Ölümsüzlüğümü de kapatıyorum arkadaşlar. Dur lan, polis değil. Bir dakika, polislerle uğraşamam şu anda. Evet, gel bakalım. Hemen de bak, hemen de polis helikopteri geliyor oradan. Gel bakayım Roxy. Allah, vuramadım. Allah, sırtıma vurma lan. Canım gitti. Canım gitti. Bakacağız arkadaşlar. Eğer ben ölürsem Roxy'yi de tabii ki de Chica'yla kapıştıracağız arkadaşlar. Uçak inmesin kafamıza, dikkat edelim de. Al bakayım. Aha, bir tane daha yedim. Allah, bir tane daha yersem işim biter. Aa! Aa, Roxy beni öldürdü lan. Evet, şu anda sahil tarafına geldik arkadaşlar. Gene bir hüsranla sonuçlandı. Benim işim bitti. Roxy beni öldürdü arkadaşlar. Final dövüşünde Glamrock Chica mı yoksa Roxy mi arkadaşlar kazanacak? Bunu göreceğiz. Şimdi Roxy'yi başlattım. Gene bunlara 350 can verdim. Allah, basamadım. Tamam, bastım bastım bastım. Sıkıntı yok. Roxy'ye ilk vuruşunu yaptı. İkinci vuruşunu yaptı. Üçüncü vuruşunu yaptı. Bakacağım, bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Evet. Glamrock Chica. Glamrock Chica sen kazan lan. Roxy beni dövdü oğlum. Roxy fena dövüyor ya. Ama Roxy dövme artık. Dövme. Vurma lan çocuklara. Vurma lan çocuk. Vurmazsan evlat. Oy oy, suratını dağıttı lan. Vallahi suratını dağıttı. Dikkatli olun, dikkatli olun. Haydi. Evet, işte bu, işte bu, işte bu. Lan dikkatli olun lan. Lan dikkatli olun lan. Helal sana Chica. Helal sana Chica. Bak geliyor bak, Roxy sağa vuracak. Sağdan vuracak. Helal lan. Hop. Hop. İşte bu lan. İşte bu lan. Helal lan sana. İlk önce Roxy vurdu arkadaşlar ama Glamrock Chica kazanmaya başladı. Bu videomuzun kazananı Glamrock Chica aldı. Vay Chica'm, vay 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 vay. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun sana arkadaşlar. Helal olsun. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Eğer daha çok korku karakterleri dövüşü videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.